Ama kalplerimiz benzer bir işgale uğruyor. Allah'ın şeriatından koparılıyoruz. Zikrullah bir nevi meslek haline geliyor. Allah'ı zikretmek toplanıp folklorik hareketler yapmak olarak lanse edilmeye başlandı. Ne kadar hareketli, ne kadar zıplayan, ne kadar dönüp duran fırıldak gibi bir iş yaparsan o kadar zikir yaptın kabul ediliyor. Vecilet kulubuhum'den insanlar zıplamak olarak anlıyorlar. Allahu Teala'nın zikri bile nefsani hissiyatımıza alet edilmiş oldu. Kalplerimiz gidiyor kardeşlerim. Pusulamız kalbimizdir bizim. Bu kalpler maazallah bu kadar manyetik etki altına alınırsa, la kadderallah, son nefesimizde kelime-i tevhid söyletmeyi de akıl edemeyebilir kalplerimiz. Hayattayken zikrullahı, şeriatı, İslam'ın azametini, ahireti, sıratı, cenneti, cehennemi, likaullah ve cemalullah'ı göstermeyen kalp, son nefeste kelime-i tevhidi hatırlatacak bir fonksiyon icra eder mi edemez mi diye korkmak zorundayız. İlla men atallaha bi kalbin selim. Tertemiz bir kalple Allah'a gelenin dışında hiç kimse iyi durumda değil o gün. O zaman bugün kalplerimizin bu sinsi bombardıman altında kalıp etkilenmesine karşı, kalplerimizin iman pompalaması gerektiği halde, gelen iman dalgalarını bile içinde kaybeden kalplere dönüşmesine karşı kesinlikle hareketlenmek zorundayız.